Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar.
Ay.
Yeni bir videoyla daha karşınızdayız.
Çorba yapıyoruz.
<laughs> Yemek videosu değil, evet.
Karışım. <laughs>
Tahmin ettiğiniz gibi slime videosu çekiyoruz yine Cansu'yla.
Ben dayanamıyorum artık, döküyorum.
Evet, Cansu'yla slime jeli, boraks aldık.
Boraks.
Boraks.
Hadi.
Ben pembe, Cansu sarı yapacak.
Ben sarı. Şöyle. Ben birazını döktüm, dayanamadım şöyle.
Malzemelerimiz, sayalım malzemelerimizi Cansu.
Ben sayacağım.
Say bakalım.
Tıraş köpüğü, boraks, slime jeli 2 tane. Neydi bunun adı? Şampuan, saç kremi, el kremi ve sabun.
Şampuan, sıvı sabun.
Sıvı sabun. Hadi ben döküyorum.
Evet, bunların hepsini sırayla karıştıracağız arkadaşlar.
Döküyorum. Çünkü ben döküyorum artık, dayanamıyorum.
Önce ne döküyoruz Cansu? Söyle bakalım arkadaşlara.
Slime jeli.
Slime jeli döküyoruz.
Dayanamıyorum.
Pembe, pembe slime jeli.
Benimki sarı.
Evet, Cansu'nunki sarı, benimki pembe. Slime videolarımızı çok beğeniyorsunuz. Hangi sırayla koyacağız? Boraks en son mu koyuyoruz?
Evet. Anne unuttun mu sen?
Evet, bu videoyu biraz acele çekiyoruz. Çünkü Cansu'yla buz patenine gideceğiz arkadaşlar.
Hadi. Anne adını söyle bakayım ne gideceğimizi, çünkü istemeyebilirler.
Buz patenine gideceğiz. Orada da size video çekmeyi düşünüyoruz.
<laughs> Şeyden çok, tıraş köpüğünden çok, ay şeyden, slime jelinden çok, ay çekiyorum mu?
Evet, ben de tıraş köpüğünü çekiyorum. Tıraş köpüğünü sıkıyorum ben de.
Slime jelinden çok tıraş köpüğü oldu arkadaşlar.
Evet, pofidik pofidik bir slime olacak bu. Şimdi boraksı sulandırıp mı koyuyorduk, direkt mi koyuyorduk?
Boraks sulandırıp koyuyorduk.
Ya su getireceğim.
Boş ver, daha sonra gideriz. Anne benim şeyim, sarım çok açık olduğu için gözükmüyor. Çok mutluyum. Çünkü sarım gözükmüyor.
Şimdi ben arkasından birazcık sıvı sabun koymak istiyorum.
Arkadaşlar duygularım darmadağın şarkısını söyleyeceğim çünkü beyaz
Kokulu. Kokulu kokulu olsun. Sen sıvı sabun koyacak mısın?
koyarım anne de baksana.
Olsun canım, o pofidik pofidik olacak, güzel olacak.
Anne o beyaz duracak.
Sonra sonra indikçe rengini alıyor.
Arkadaşlar benimki tutuyor bu arada şimdi. <laughs> Ben anne güzel uzaması için bunu koyacağım şimdi.
Şimdi ben
Aa, bu bitmiş.
şampuan koyuyorum.
Bu.
Ben ondan koymak istemiyorum.
Niye?
Birazcık da krem koyacağım.
Yeşil olacak benimki bence.
En güzel kiminki olacak bakalım.
Bence benimki.
Bence benimki. Her zaman benimki güzel olur.
Evet.
Ben seni tebrik ediyorum.
Her zaman benimki en güzel oluyor arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar, benimki daha güzel olur. Bir kere...
Yorumlara yazın hangimizinki en güzel olacak. Bence boraksı da böyle koyalım Cansu.
Hayır anne, öyle olmuyor. Krem oldu ellerim. Anne krem koysana bana.
Böyle konmuyor mu? Konuyor böyle ya.
Ben krem koyacağım kendime.
Ben böyle koyuyorum.
Sana ihtiyacım yok.
Böyle koydum. Birazcık koydum, evet.
Arkadaşlar.
Evet, şimdi Cansu'ya da koyalım birazcık. Ay, ellerim krem oldu.
Ben bunu... Anne bak burasını aç.
Birazcık süreyim şöyle.
Anne pembenin burasını aç, böyle olsun bak. Burasını aç.
Açayım mı?
Aç bak, dökülüyor bak.
Ha, tamam, ben de öyle yapayım. Cansu iyi fikir verdin bana.
Üf anne ya. Keşke ben de söyleyeyim. Oha çok iyi. Biz ana sınıfındayken eskiden bize oha demek yasaktı. Ve ben bir kere çüş demiştim.
Tabii hiç güzel bir kelime değil o ha.
Beni bir tane arkadaşım söylemekle tehdit etmişti. Sonra demiştim ki söyleme lütfen falan demiştim. Bir daha söylersen söylerim demiştim. Hep böyle saçma. Çok güzel kokuyor. Yani seninki daha güzel oldu. Pamuk şekere benzedi.
Şurada kapağını alalım. Dağıtmayalım ortalığı fazla.
Sen benimkini karıştır, ben seninkini.
Hiç sevmem dağınıklığı. Sen boraks döktün mü?
Hayır.
Şimdi Cansu'nunkine boraks döküyoruz.
Seninkini tutturacağım ben.
Evet.
O benimki değil. Artık o seninki. <laughs>
Cansu'nunki bayağı bir beyaz gibi oldu ama
Seninki de öyle biraz duruyor. Evet. Anne seninkine birazcık daha boraks koy, ihtiyacı var.
çok dökersen de katı olur.
Hayır anne. Güzel olması için fazla, birazcık fazla dök.
Kremleri ellerimizle yediriyoruz.
Anne biraz daha koy, seninki yoksa olmayacak bak.
Ama böyle karıştır karıştır.
Anne seninki oldu.
Oldu mu?
Evet, yapışkanlığı var sadece, onu da elle elle düzeltiriz. Bak seninki oldu.
Evet.
Bununla. Bu benim slime'ım var.
Epeydir slime yapmıyorduk değil mi Cansu?
Slime değil o, slime.
Slime. Epeydir slime yapamıyorduk.
Anne boraks döksene.
Vaktimiz yoktu. 15 tatildeyiz.
Şunu şöyle alayım. Ay üstüme bulaştı.
Cansu ile 15 tatilin tadını çıkarıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar benim öğretmenlerim beni çok sevdiği için hepsine çok iyi vermişler.
Cansu'nun karnesi çok iyi. Sizin karneleriniz nasıl?
Ay seninki oldu baksana.
İyice tabaktakileri al.
Bayağı. Bak anne artık o kadar çok bulaşmıyor arkadaşlar.
Çıkarmasın.
Hiç bulaşmıyor.
<laughs> Masanın üstüne döküp masanın üstünde yapalım bari.
Anne bir şey diyeceğim. Benimkine biraz daha boraks döker misin?
<laughs> Dökemeyeceğim çünkü ellerime bak.
<laughs> Hiç bulaşmıyor arkadaşlar.
Oh my God.
Siz de yapın. Hiç bulaşmıyor. Bakın. Hiç bulaşmadı. Gördünüz mü?
Aa, boraksı biz az mı koyduk?
Az koyduk. Aa, anne bak artık o kadar. Bak. Dur. Biraz daha dök. Anne boraks cıvıltıyor ama.
Cıvıltmıyor. Bence masanın üstünde yapalım. Ama her yaptığımızda böyle oluyordu.
Pembiş.
Baştan olmayacak sanıyorduk, sonra oluyordu.
Evet arkadaşlar. Benim ablam düzeltmişti annemin slime'ını. Oynaya oynaya.
Oynaya oynaya sonra düzeliyor. İlk başta böyle yapışkan gibi oluyor.
Bakın bu benim slime'ım artık.
Yapışkan gibi oluyor. Sonra seninkisi bembeyaz oluyor.
Anne. Arkadaşlar bu arada sakın sim koymayın. Sonradan koymayın. Az koyun sonradan koyacaksanız da sonradan koymayın. Çünkü sim daha çabuk kurutuyor slime'ları. Bizim olmadığı için ve kötü yaptığı için koymadık. Anne biraz daha şey yapsana boraks. Bak düzelecek biraz daha atarsan.
Bak bak çok güzel oldu.
Hiç bulaşmıyor. Anne bak biraz daha koyarsan düzelecek. Arkadaşlar size bakın.
Oldu oldu. Bence oldu.
Sanki elimde bir marshmallow varmış gibi hissediyorum.
Biraz elimize yapışıyor ama birazdan bu şey düzelecek.
Çok az anne ya. Tamam. Sen benim tabağımdakileri alsana diyecektim de. Alsana. Tamam anne ben aldım bence. Bence ben aldım hepsini çünkü
Böyle al bak, böyle böyle yap. Düzelsin.
slime çok rahatlatan bir şey. Çok rahatlatan bir şey.
Belki rahatlattı beni.
Seninki neden bu kadar küçük? Benimki neden?
Harika oldu.
Anne seninki de çok güzel oldu diyeceğim de. Anne <laughs> boraks koyar mısın?
Arkadaşlar benim slime'ım çok güzel oldu.
Biz birbirimize slime yaptık anne, başka öyle olabilir.
Slime'larımız oldu. Son hali böyle gördüğünüz gibi.
Çok güzel pofuduk pofuduk iki slime elde ettik. Yalnız bu beyaz oldu. İçindeki sarı pek gözükmedi.
Evet. O benim slime'ım ama annemle birbirimize slime yaptığımız için artık bu benim slime'ım.
Çıtırdamıyor sanki. Çıtırdıyor mu?
Bakın arkadaşlar şimdi baloncuk yapacağım. Bir dakika.
Cansu biraz üstünü mahvetti yaparken.
Oo!
Oo, nasıl güzel oldu. Dur bakalım benimkine.
Arkadaşlar şıkır şıkır. Anne dur ben şıklatayım. Şıklamıyor. Ben bunları okula götürsem mi acaba? Ama mahvederler.
O zamana kadar bozulur ki.
Hayır.
Bak şıklıyor şıklıyor.
Arkadaşlar düzelttik yani çok az yapışıyor.
Yapışmıyor artık.
Benimki yapışıyor.
Oynadıkça oynadıkça düzeliyor arkadaşlar. İlk başta çok böyle cıvık olursa korkmayın.
Bakın. Böyle yapın. Çok cıvık olursa arkadaşlar anne göster ne yapacağımızı.
Şöyle arkadaşlar, çok cıvık olursa elinize alıyorsunuz. Sürekli şöyle içine katlayarak hamur yoğurur gibi yoğuruyorsunuz. O zaman o cıvıklık gidiyor.
Ve arkadaşlar o cıvıklığın birazı gittiği zaman şöyle yapıyorsunuz.
Bakın böyle yapıyorsunuz.
Bir dakika ben de biliyorum. Şöyle.
Şöyle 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 içine katlayın, içine katlayın sürekli. Sonra bu hale geliyor. Şimdi ben de bir paraşüt yapmayı deneyeyim bakayım. Oo, oh, ay küçük bir baloncuk. Evet, şimdi çatırdayacak. Gördünüz mü nasıl çatırdıyor?
Bakın şimdi. Benimki neden böyle bu kadar büyük oluyor?
Bak yoğurdukça ellerimizdekiler de temizlendi. Yapışmıyor çünkü artık.
Şimdi arkadaşlar benimki neden şıkırdamıyor?
Şıkırdıyor ya. E senin daha eline yapışmış yine var.
Evet var.
Şöyle sağına soluna eline böyle yapıştırırsan gidiyor. Bak böyle böyle böyle.
Hala yapışıyor benimki. Seninki neden bu kadar?
Otur da arkadaşlar yüzünü görsün.
Ya anne ben serviste bile ayaktayım diyorum ya. Arkadaşlar kusura bakmayın ama.
Ay bu çok güzel oldu. Ama sanki küçüldü biraz değil mi?
Evet bak.
Büyüktü, küçüldü yoğurdukça.
Anne şimdi sen bak benimki seninkinden daha büyük. Bu seninkinden, bu pembeden daha büyük.
Şimdi paraşüt yapıyorum. Olmadı.
Pembeden daha büyük beyaz. Beyaz ben yaptım çünkü.
Beyazı Cansu yapıyordu ama sonra bana devretti. Ben tamamladım. Pembeyi ben yapıyordum. Cansu'ya devrettim. Evet. Çok güzel akışkan iki adet slime'ımız oldu.
Şimdi buluta benziyor. Bu neye benziyor? Marshmallow'a benziyor işte. Uy. Al bir dakika. <laughs>
Ben biraz seninkini oynayayım madem. Sen ama ellerinde seninki daha yapışkan Cansu.
Evet.
Ve küçülmüş. Son hali çok güzel oldu.
Ben annemin slime'ını yaptım.
Yumuşacık iki slime'ımız oldu.
Arkadaşlar benimki daha güzel şimdi.
İşte ikisi de güzel.
Şimdi şey yapın, benimki hem büyük, hem pofidik, hem hiç yapışmıyor.
Ama onu ben yapmıştım. Onu ben yapmıştım. Evet.
Yo ben yaptım.
Bu biraz yapışıyor gibi.
Evet Cansu, birazcık baloncuk yap.
Beyaz.
Ondan sonra arkadaşlara veda edelim.
Arkadaşlar. Seninkinden olmuyor bu arada. Hiç şey yapma.
Evet, bu da böyle işte. Çıtırdayan bir slime oldu.
Ay arkadaşlar, ben çok güzel yaptım bence. Kendiminkini çok sevdim ben.
Çok güzel balon oluyor. Yapsın bakalım. Oo, demin çok güzel yapmıştı bir tane video kapalıyken.
Evet arkadaşlar, annemin taslağı çok çabuk doluyor. Taslak mı diyelim, ne diyelim. Galerisi çok çabuk doluyor.
Hafızası.
Şöyle çıtlatayım. Ve çok güzel çıtlıyor. Ve arkadaşlar sim koymazsanız daha çok çabuk kurumaz. Sim koyduğunuz zaman.
Sim kurutuyor biraz. Oo, yine çok güzel oldu. Harika. Bunda olmuyor mu ya?
Arkadaşlar bizim bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.